Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ee, Among Us oynuyoruz ve ben sahtekarım.
arkadaşlar kan aynı karakteriz.
Yo, ne alaka lan, ben başka aldım.
Sen sadece turuncusun, benim altımda bir şey yok. Arkadaşlar ee, bu arada e, biz şeydeyken başlatamadık, buradayken başlatabildik. beş saniye kaldı, onun için değil mi?
Aynen öyle.
<clears throat> Evet, şimdi sen sahtekar mısın?
Evet.
Kime?
Benle mor.
Mor. Mora dikkat edin. <clears throat> Niye söylüyorum lan? Keşke söylemeseydim.
Elektrikleri kestim.
Ben açacağım illa, değil mi?
Sen açma, sen açma. Ben birisini öldüreceğim.
Ha, aç. Aa, biri açtı, ben açmadım. Aa, mor burada. Senin takım arkadaşın Elif mi? <coughs> Arkadaşlar bu arada ben biraz hastaydım. Öksürüklerim kaldı sadece. Onlar geçe, geçecek inşallah, değil mi Kaan?
İnşallah.
İki kişi ölmüş. Kim?
Yok, birisi oyundan çıktı.
Hı.
Birisini ben şey yaptım. Big Ma'ya ver ya. Big Ma.
Big mi? Big mi hangisi? Ah, Kayla saçımı çekme sen. <coughs> Sen turuncu musun?
Hı hı.
Direkt.
Altıma da bir şey takacak takacak zamanı bulamadım.
Ben direkt kendi karakterimle başladım da bu benim rengim maviydi. <laughs> Hatırlıyor, öyle hatırlıyorsam.
Hı.
<coughs> Arkadaşlar yoruma geçen bölümde hangi renk olduğumu olduğumu yazar mısınız? Ben unuttum çünkü. <coughs> Neyi kapattınız gene?
Ben kapatmadım ki.
Ulan mor.
Hoş.
Tamam, beni öldürme yalnız benim.
Oğlum öldürme. Öldür. Kill butonum zaten çalışmıyor ki. Daha üç saniye var.
Şifre ne? sıfır iki. Yes. Şifre ne?
Ne? Sakın report etme.
Ha. iki yedi dört yüz doksan.
La oradan ayrıl yoksa seni report ederler. <laughs> Ben kazandım zaten.
<coughs> Ama bu sefer söylemiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ben bakmıyorum, sen de bakma.
Arkadaşlar bu sefer sürpriz olsun, bakmayalım. Birbirimizi öldürebiliriz ama, tamam mı?
Yok oğlum hayır ya.
Ama kan öyle eğlencesi kalmaz ki. Oyunun adı sessiz olacağız ve birbirimizi söylemeyeceğiz. Anladın? Oyunun kuralı bu.
Tamam.
Onun için. Arkadaşız diye bunu yapmak zorunda değiliz. Kayra sesini çıkarma sen. Ya Kayra elini çek. Sesini. Kayra bizden saçımı çekiyor. Kayra sesini çıkarma.
Çıkarma diyorsun ama çıkarıyor.
Ah, biz ne yapacağız? Nasıl video çekeceğiz?
Ne bileyim.
İki, ne oldu?
İki kere. İkinci kez.
Ya sen niye söylüyorsun ya?
Oğlum lütfen bak. Sen ben sen bana söyle, ben de sana söyleyeyim.
Tamam. Ben sana söylemeyeyim. Ama öldürmem, tamam mı seni? Söylemeyeyim ama öldürmem.
Ben niye seni öldüreyim ya? Ben seni niye söyleyeyim?
Hayır. Ben sana söylemeyeyim katil olduğumu ve seni öldürmeyeyim. Olur mu?
Ha, dur olur sensin.
Hangi ka hangi kişiler katil?
Şu hırsız olan. Hırsız şapkası olan.
Mavi mi?
Hı hı.
Oğlum mavi ne ya?
Benle turuncu ha. Benle turuncu.
Aa, turuncu varsa yandım. Aa, turuncu öldürdü. Reporta beni öldürdü turuncu. Kaan turuncu beni öldürdü.
Orange. Orange.
Sen katil değil misin? Niye suçluyorsun?
Ben takım arkadaşlarım suçlamayı seviyor.
Kayra saçımı çekme ama. Kayra çok da ses.
Or
Ya saçımı bir bırakır mısın? Gerçekten acıyor Kayra ya.
Orange.
Yes. Skip dediler mi? Yok.
Yok.
Hadi güle güle sana. Güle güle sana. Güle güle. Arkadaşlar ben hayalet oldum. Kaan'ı izleyeceğim. <coughs> Kaan istediğin kişiyi öldürebilirsin şu an. Sen hangisisin?
Oğlum ben maviyim ya.
Ha, mavi olan mısın? Hırsız olan.
Hı hı.
Tamam. Oha. Bak Kaan. Gizli yerler buldum.
Oğlum orada oradan hayaletler girebilir. İletişim sabote mi edildi?
Bak bak. Seni bulmam lazım. Aa Kaan burada bir şey var. Bak. Aa bak.
Ben kalsın. Tam ve buranın girişi var galiba. Çünkü orada bir şey görmüştüm, dur.
Baktırmıyoruz.
Kayra bakmaya çalışıyor. Arkadaşlar Elif yengem söz. Oha, burada da böyle bir şey var Kaan. Bak. Bak. He. Burası şeymiş zaten. Pardon. Ne? Kaan direkt seni suçlasınlar, oyun bitsin.
Ne ne ne.
Çünkü gerçekten ben video çekiyorum burada ve arkadaşlara her şeyi göstermem lazım.
Ben.
Sen hangi renktin? Blue.
Ha, oğlum yazamıyor ki. Hayalet şeyine giriyor. Dark blue. Why? Neden?
Gittin Kaan.
Okey.
<coughs> Bir taklitçiydi diyor.
Futbol yazacaktım, futbol oldu.
Kayra ama elimi sıkma ve saçımı çekme. Aa, zafer kazandık. Ben bir hayal ettim. Şimdi değil. Sen hangi renksin?
Gene aynı, bu sefer şapkamı değiştiriyorum.
He, şusun. Selamünaleyküm. Ben de şapkamı değiştirdim. Ben de bunu alayım. Bakalım. Ya da dur. Şunu alacağım. Tamam bak, ben kahverengi ve şuyum.
Tamam.
Saçıma bastırma, sen kız mı oldun? Sen kız mısın?
Başlıyor.
Rengin ne?
Kırmızı.
Kaan sen kız olmuşsun.
O ben değilim.
Kayra kulağımın dibinde bağırmasan. Kayra kulağımın dibinde bağırma. Çat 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 çat. Bu ne ya? Aa, şimdi yandık.
Kapı açılmıyor.
Sesini çıkarma ya, saçımı çekme Kayra.
Tamam geldi.
Sen yeşil misin?
Evet.
Ya bana niye? Kayra saçımı çekme. Gerçekten hoşlanmıyorum. Bir daha yaparsan sinir krizi geçireceğim ya, yeter.
<gasps> Pembe, pembe. Yemin ederim pembe.
Pembe, pembe. Pink yazayım. Pink mi direkt? Pink mi nasıl? Ya Kayra saçımı çekme.
Pink.
Pink pink.
Sana diyorlar Kaan. Pink ya, pink yazdım galiba.
Ya ama ya abi ya.
Sen mi gittin?
Yok.
Ya skip dedi.
Skip değil, berabere berabere ya. O Kur'an çarpsın adam önümde öldürdü. Kur'an çarpsın adam önümde öldürdü. Bir de suçu bana atıyor. Mala bak ya.
Kaan küfür etme. Burada o bizi izlemiyor değil mi?
Yanımızda. Hı. Telefona bakmıyor ki.
Bakma baktırmıyoruz ki. Bakmıyor ki değil mi?
Bakmıyor.
Kayra bakamazsın. Gerçekten baktırmıyoruz. Kaan baktırma. Üstümüze çıkıyor gene bakıyor.
Bakmıyor. Oo.
Kayra dur. Ama biz video çekemeyeceğiz Kayra senin yüzünden.
Aynen.
Sessiz ol ve telefona bakma. Yasak sana. Sen git orada ayıcıklarla oyna. Ama benimkine dokunma. İnat etti bakacak. Kaan baktırma. Ya <laughs> böyle bir şey var mı ya? Üstüme atlıyor bakmak için. Ya gerçekten bu videoda rezil olduk ya.
Ananı avradını ventten çıktı biri.
Kim?
Koş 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 koş. Bilmiyorum ama birisi ventten çıktı. Kur'an çarpsın birisi ventten çıktı. Ben sesini duydum. Ananı avradını turuncu var burada.
Ya ben Heh. Ben bastım.
Pink abi pink ya. Pink. Pink or black.
Hala green diyorlar.
Pink.
Pink ya.
Kesin gene sana verecekler.
Pink, pink. Ver pembeye.
Neyse anlamadım. Marta. Marta bizim geçen oyunda da yok muydu?
Yoktu.
Vardı. Marta. Aa gitti.
Aa vardı, doğru doğru vardı.
Gitti. Aa şimdi ne olacak göreceksiniz. Aha.
Ne? Ne?
Bir taklitçi değildi.
Ee, Noyan.
Heh. Kesin bir.
Turuncu. Turuncu ya da mavi.
Ya ikisi de zaten katil.
Bir katildi. Ananı avradı.
Pink katil miydi? Değildi.
Pink değilmiş. Noyan sen at bile ben buraya.
Ben şimdi ben çözdüm burayı.
Anam. Gel abi, gel mekanı.
Turuncu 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 burada. Kan beni kovalıyor. Kaç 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 kaç.
Bekle bir seni öldürsün bir.
Vallahi beni kovalıyor. Yemin ederim ki. Kur'an çarpsın.
Bekle gitmiş numarası yapacağım. Yok.
Sen burada kal, gizlice gözetle, tamam mı?
Tamam. Ya.
Sonra bir anda ortaya çık, o seni görsün.
Işıklar kapandı lan. Nasıl böyle? Mavi. Kur'an çarpsın mavi. Mavi.
Bas.
Mavi. Mavi.
Öldür mü?
Öldüm öldüm. Mavi öldürdü. Mavi. Mavi Noyan.
Ama ben gidemem ki. Çok uzağım. Hadi geldim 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 geldim.
Bak burada burada.
Hadi.
Cesedim burada.
Gördüm gördüm gördüm. Öldürecek. Bas bas bas.
Mavi Noyan. Mavi mavi.
Mavi. Blue. Yazayım. Ya yazamıyorum. At abi direkt. Atamıyorum şimdi. Ay Allah kahretsin. Atamıyorum. Ha, attım. Yes. <clears throat> Şimdi turuncu kaldı değil mi katil? Kim?
Bekle.
Yes. İki kişi kazandık ha.
Harbiden.
<clears throat> Ay, İlk başta pink sandık ama değilmiş. Nasıl değil ya? Adam öldürmedi onu. Öldürmedi mi o?
Sorry Pink.
Sorry mi dedin?
Hı hı. Çocuğun gönlünü alayım dedim. Boş yerine onu suçladık ya.
Hı.
Bak ben ne yaptım? Karakterim kapalı yeşil. Ve bir de saç yaptım. Nasıl? Seni gördüm.
İşte bu benim, benim. Polis.
Ben de hırsız.
Bakalım.
Benim şansım nasıl bir şans? Maalesef ki katil değilim.
Allah Allah, sanki ben katilim. Bana iki olan iki kez çıkar.
Bana hiç inandırıcı gelmedi Kaan.
Hı?
Bana hiç inandırıcı gelmedi.
Allah Allah.
Katil sensin.
Ekmek Kur'an çarpsın ben değil.
Ama Kaan söyleme dedim, söyleme dedim. Kayra saçımı yiyor.
Beyaz olur, beyaz da olabilir, mavi de.
Ben direkt vente gireyim.
He he.
Şaka şaka.
İnandım ben. Tamam tamam inandım ya.
<coughs>
Tane Hulk çocuğu var.
Hulk ben benim o benim. Bak yeşil benim.
He. Ben de bu Hulk, ben diyorum bu Hulk çocuğu ki.
<laughs> Arkadaşlar beni Hulk zannetti. Uuu. Neyse. Öldüreyim mi seni?
Hı hı. Bitti bu da.
Kaan sana bir haberim var.
Neymiş?
Ama şaşırma. Ben birazdan bir şey alacağım. yüz Robux'um o.
Pembe ölü.
Pembe öldü. Kim öldürdü? Sen mi bastın? Red diyor direkt.
Ya Merve ablam ya.
Kaan telefonla konuşuyor. Ya bu video beter oldu.
Ha. Kuzenimle video çekiyorduk da. Allah'ım inşallah oyundan çıkmamıştır. Hı.
Çıkmamış. Şey ver.
Ben de kırmızıya verdim. Kırmızı da olabilir ha.
Olabilir. Beyaz da olabilir. <coughs>
Çünkü iki tane var.
Aa yüzde yüz bu.
Aynen buymuş. Mimik değilmiş.
Evet.
Mimik değil. Oğlum siz hepiniz adminde doğarken ben direkt şey admin diyor. Siz direkt oyunun başında doğdunuz. Ben direkt elektriğin orada doğdum.
Ya kapı kapı.
Tamamdır. Selamun aleyküm. Beni kovalıyor. Yandım galiba. Ay kapı, kapılar kapalı. Kapılar kapalı. Ka kan. Ka kan öldüm galiba kan. Yüzde yüz öldüm. Aa.
Hani o çocuk telefona bakmıyordu ha?
Şimdi bakmaya başladı.
Elif yenge bizim saçımı çekiyor. Telefona bakmaya çalışıyor saçımızı çekerek.
Kayra gel. Kapatın o telefonları.
Video çekiyoruz anne.
Kayra gel.